Evet, ana fikre geçmeden önce paragrafta başlık üzerinde durmakta yarar var. Çünkü başlık paragrafın konusuyla paralel gidiyor ve ortaokul seviyesinde genelde paragrafın konusu paragrafın başlığını da büyük oranda karşılayabiliyor. Şimdi TDK'nin sözlüğünde başlık kelimesinin 6. anlamında bir yazının, bir kitabın bölümlerinin başına konulan ve konuyu kısaca tanıtan ibare serlevha olarak geçmekte başlığın tanımı. Sınavlarda karşımıza çıkan ve konu anlatımlı kitaplarda ise başlık, paragrafta anlatılanları bir iki sözcükle özetleyen söz ya da söz grubu olarak karşımıza çıkıyor. Söz grubu ifadesi testlerde de sıklıkla karşımıza çıkmaktadır. Hatta doğrudan soru olarak da gelebiliyor. Cümlenin ögelerinde mesela yüklem bir söz grubundan oluşmuştur diye soru köklerinde bu ifade yer alıyor. Bu arada kelimenin doğrusu ögedir arkadaşlar. Ancak ne hikmetse öge sözcüğünü Word programı yanlış olarak kabul ediyor ve kullanıcıyı öğe sözcüğüne yönlendiriyor. Bu konuda da dikkatli olmakta yarar var. Devam edelim. Kısaca söz grubu ile kastedilen nedir? Onun üzerinde duralım. Söz grubundan kasıt birden fazla sözcükten oluşan ifadelerdir. Mesela deyimler bir söz grubundan oluşuyor. Pabucu dama atılmak, gözden düşmek ve benzeri örnekler farkındaysanız birden fazla sözcükten oluşuyor. Ya da sıfat tamlamaları, yine kırmızı elma, yağmurlu hava ve benzerleri birden fazla sözcükten oluştuğu için yine bir söz grubu oluşturuyor. İsim tamlamaları, konunun başlığı birden fazla sözcükten oluştuğu için yine söz grubuna girmektedir. Başlığa tekrar geri dönelim. Başlık ne işe yarar? Şöyle düşünelim. Yapay zeka ile alakalı bir sunum hazırlamamız gerekiyor. Kütüphaneye koşturuyoruz çünkü orada Bilim Teknik Dergisi'nin birçok sayısı mevcut. İyi de o kadar derginin içinden arayacağımız konuyla ilgili makaleye nasıl ulaşacağız? Dergilerdeki bütün yazıları okuyacak halimiz yok herhalde. Ne yapıyoruz? Dergilerin içerik kısımlarını gözden geçirerek eleme yöntemine başvuruyoruz. Çünkü içeriklerde yazılar başlıklarıyla birlikte bize verilir ve başlıklar da bizi aradığımız konuya en kısa şekilde götürür. Pratik olarak başlığı bu şekilde düşünürsek paragraf sorularında zorlanmayız diye düşünüyorum. Şimdi diyeceksiniz ki Hazreti Google'a neden sormuyorsunuz hocam? Dergi karıştırana kadar 2 dakika kopyala yapıştır yaparak binlerce kişinin hazırlayacağı bir sunum hazırlayalım biz de. Bu en basit yöntem ama bu yöntemi uygulayan bir öğrenciye ben hep şunu söylerim. Google'a yazıp karşına çıkan ilk yazıyı kopyala yapıştırla benim önüme sunuyorsan bunu ben de yapabilirim ve arada senin olman hiçbir şeyi değiştirmez. Sen burada etkisiz bir elemansan alacağın notun da etkili bir not olmasını beklememelisin. Eğer sen süreçte yaratıcılığını kullanırsan ve herkesin ulaştığı bir bilgiyi yaratıcı bir şekilde ödev olarak önüme koyarsan, yani o sunuma kendinden bir şeyler katarsan, işte o zaman etki etmiş olursun ve alacağın not da etkili bir not olur. Bu anlattıklarım ilkokuldan üniversiteye kadar bütün eğitim kademelerinde geçerlidir. Bunu da bir yere not edelim arkadaşlar.
Google'a geri dönelim. Aramamızı dergiler değil de Google üzerinden de yapsak yine bizi konuya en kısa şekilde ulaştıracak kelimeleri, yani başlığı ya da anahtar kelimeleri kullanmamız gerekecek. Tekrar etmek gerekirse başlık bizi paragrafın konusuna en kısa yoldan götüren söz ya da söz grubudur diyebiliriz. Tıpkı konuda olduğu gibi başlıkta da kapsayıcılık çok önemlidir. Başlık paragrafın tümünü kapsamalıdır ve paragrafı kapsarken ne eksik ne de fazla olmalı, nokta atışıyla hedefi 12'den vurmalıdır. Ne demek istediğimizi basit bir örnekle açıklayalım. Toplum ve toplumdaki insanlardan bahseden bir paragrafla karşı karşıyaysak başlığımızı toplum ve canlılar olarak seçemeyiz. Çünkü canlı daha genel bir kavramdır ve canlı demekle insan dışındaki hayvanları ya da bitkileri de işin içine dahil etmiş oluruz. Hakeza aynı paragrafın başlığını toplum ve kadın olarak da seçemeyiz. Çünkü insan dediğimizde hem kadınlardan hem de erkeklerden bahsetmiş oluyoruz. Bu şekilde de dar kapsamlı bir başlık seçmiş oluruz ki bu da paragrafın konusunu iyi bir şekilde ifade etmez ne yazık ki. Kapsayıcılık konusu paragrafta anlamın hemen birçok noktasında karşımıza çıkıyor ve iki şık arasında kalınan sorularda çoğunlukla kapsayıcılıkla ilgili sorunlar yaşanıyor. Bu paragrafta konu için de geçerli, ana fikir için de geçerli, başlık için de geçerlidir. Yani iki şık arasında kaldıysanız bir soruda kapsayıcılığı tekrar gözden geçirmenizde fayda vardır. Bu tüyo hayat kurtarır benden söylemesi. Son olarak eklemek gerekirse başlıklar ilgi çekici ve düşündürücü olabilir ama paragraf sorularında daha çok konuyu en iyi ifade eden başlıkların bulunması istenir. Bunun dışında yazılarında sanatlı bir söyleyişle başlıklarınızı ilgi çekici ve düşündürücü bir şekilde oluşturmanız yazınızın etkileyiciliğini arttıracaktır. Evet, paragrafta başlıkla ilgili anlatacaklarımız bu kadar çocuklar. Konunun çok bir zorluğu yok gördüğünüz gibi.
Görüyorum! Görüyorum!